Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bambaşka bir videoyla karşınızdayız. Bugün baba 196 FUT Draft dünya rekoru kırmaya geldik. 3 kere arda arda deneyeceğiz. Chatim de burada kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Ekip de burada. Arda dedi ki abi dedi ben sana şans getiririm dedi.
Acun Ilıcalı dünyanın en şanslı insanı. Niye biliyor musun? Ayda 5 defa uçağa biniyor ve uçağa düşmüyor lan.
Ardacığım özellikle sen hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasılsın? İyisindir inşallah.
Teşekkür ederim kardeşim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Sen bir like sayısı söylesen o like sayısı gelir mi?
Abi like sayısını söylüyorum. Bu video tam tamına 5000 like gelsin.
Vol 2 kanalındayız lan, 5000 izlenmeyi zor buluyor.
Abi olsun. Biz Vol 2'de kalkınış yapacağız bu videoyla.
Kaldıracağız diyorsun.
Aynen dimdik yürüyeceğiz.
Tamam, dikleştik hocam, 5000 like gelir mi?
Ayağa kalkacağız.
Chatimiz de var burada aktif Berkeciğim. Chatimizle birlikte beraber yapacağız. Onlara blurlamamıza gerek yok. Like istiyoruz. Baybars'ım, Ensar'ım. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Beyler ilk dizilişimizi söyleyin. 4-3-1-2 var. 4-3-3 var. 4-4-1-1 var. 5-4-1, 3-4-3.
Abi klasik diziliş 4-3-3'ten başlayalım mı?
Bunu mu diyorsun? İnandın mı lan buna?
İnandım vallahi inandım.
Benim de aklımdaki buydu.
Tamam.
Prime biliyorsun.
Hadi bakayım.
Ben 3-4-3 ya. Neyse.
Al al al.
<laughs>
Abi al işte al 90'lık Vinicius çıkardım sana daha.
Abi Vini'nin iyi kartı var. Putellas da var. Bence Putellas'ın gelme ihtimali daha yüksek.
Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Haydi her şey 196 için hocam.
91 Mbappe.
Ne bu? Gold kadro dünya rekoru videosu mu? Chat patlıyoruz.
Öyle gibi.
Oy.
Güzel.
Karınca adam. Hocam Arda Allah seni bildiği gibi yapsın. Bu nasıl diziliş?
Oy.
Şans getirdi reis.
Oy bak. Toparlayacağız beyler. Geliyoruz tamam mı?
Güzel.
Geliyor abi geliyor.
Şuradan geliyoruz bak. Forvet bulmak kolay. Arda sen bu videodan çıkıp gider misin?
Abi hızlı sevindik gibi.
Arda sen bu videodan çık git kardeşim. Arda.
Abi sıkıntı var herhalde bir. Hazır mısın? Geldi bak. Burada geldi toparlıyoruz. Güzel.
Yıkıldık lan.
Güzel.
Hocam. Baktık bir şey çıkmaz, hızlı geçeriz. İnan. Oy.
Oy,
Oy.
Bak.
güzel.
Chat geliyoruz.
Toparlıyoruz.
Oğlum bak defans topla gider vallahi topa.
Toparlıyoruz. Bak.
Abi bu ne?
Of.
Bak.
Dandik paketten Van Dijk mı?
Abi. Sadece izle. Ne diyorsun lan?
Ne diyor?
Kaleci de 95 üstü gelsene. Güzel.
Güzel yenir.
Güzel.
Of. Son anda.
Aldık.
Baba. Sondan giriyorum. Arda için lan bu. Haydi.
İyi iyi.
Ne iyi tam olarak Arda?
92'lik abi.
Bırakayım mı beğendin?
Abi şu Garı 92 oynuyormuş en azından. <laughs> Ablam. Neyse ablam buraya aldım çıktım. Sıfır kimya.
Hadi.
Baybars baba için. Baybars için haydi.
Geldi abi.
Oo.
Ronaldinho da var. Şu bacım da var.
Abi bacıyı al bacıyı.
Bacı, bacı, bacı sen.
Abi o bacım
Bacı sen bacı.
Bacıyı aldım attım oraya. Oğlum bak toparlıyoruz ha.
Abi.
Abi şans benden yana.
Aha.
Oy buz kesimi.
Santfor Busquets.
Baba geldi.
Koy abi.
6 gündür bunu hayal ediyordum.
Santrafor mu lan o?
He.
<chuckles>
Hocam. Oğlum Çerni falan geliyor lan.
Çerni güzel.
94. Güzel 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 güzel. Haydi gönder abi.
Bu da chat için.
Dönder ortaları dönder.
Bu chat için. Yani.
Hı.
Yani tatmin et.
Tamam, bir şey olmaz. Şimdi bize ne lazım? Bir tane göbek lazım. Toparladık takımı ha.
Bir göbek.
Ve yedekler. Bir göbek artı yedekler.
Ensar'ın şansına bir şeyler gelir mi abi?
Mertens.
Ensar for you. Haydi.
Gönder abi.
Rivaldo geldi Ensar.
Ya. Olur Rivaldo.
Ensar. Çık Ensar.
İyidir.
Kötünün iyisi abi.
Out kendine Ensar'ım deyip bu da bu videoyu beğenenler için. Beğenmediniz işte böyle oluyor. Siz beğenmezseniz böyle oluyor.
5 gelmedi.
Haydi abi. Abi 93 Podence geliyor. Santfor oynuyor. Onda göbek yok. Onda da göbek yok. Dayı ya. Nasıl oldu bu? Kimyayı nasıl toparlayacağım, ben oradayım.
Aa, çok karıştı.
Oo, bu iş mi?
Çok karıştı.
Kimya da rezil seviyede şu an.
Hı, güzel.
İyi.
Bir de 95'ti zaten sol bek.
Bize
Sol kanat da ora. O da Santfor. Göbek oynayan yok.
bir diziliş değiştirme işi yapamıyoruz mu abi şu an?
<laughs>
Bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Üzgünüm.
<laughs> Bir kaleci değiştirme işi yapamaz mıyız abi? <chuckles>
Ya nereden bileyim birader?
Deneme 2'deyiz. Rezil rüsva başlangıç. Mükemmel orta giriş. Şey gelişme. Sonunda patladık. Hocam başarmaya geliyoruz. 2007'de mesela Ensar sen kaç yaşındaydın?
16 abi.
2007'de.
<chuckles>
Ha, doğmamıştım.
Abi ben yeni doğmuştum.
Sen 2007'de doğmadın, sen 2008'li misin 2007'li misin?
2007 doğumlu musun?
Yediliyim abi ben.
Ah be ulan
Ay maşallah.
Abi Ekim'de 18'ime girdim.
2005'te Fenerbahçe'yi 5-1 yendiğimiz maçı izlemediniz değil mi siz?
Abi izledim, çok iyi maçtı.
İzleyemedik abi.
Çok
Ribery'nin golü Altay'da kaçtı gitti.
Ha işte. Hı?
<laughs> Belki buradan da koyabilirsin bir şeyler. Hocam beyler bak ben bu işin ilmini biliyorum. Bu rekorların adamıyım.
Bu işin duayeni bu adam.
Tamam mı?
Hı.
Herkes rahatına baksın. 3-4-3'te dünya rekoru gelir. Herkes rahat olsun.
Peki. O Zidane mı?
Zidane kel kafasına kurban olduğum iyi başladık.
Ne?
Haydi haydi.
Şaplaklarım o kafayı.
Ne diyorsun?
Allah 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 Allah.
İzle izle geliyoruz baba haydi. Abi ilk 3 oyuncu Zidane, Ronaldinho, R9.
Neler diyorsun abi? Şu üçlünün kaliteye bak abi.
Abi dördüncü de Salah gelir mi gibi içimden sadece ufak bir düşünce.
Ben Messi isterim.
Garrincha da geldi. Oğlum bu ne lan?
Ne oluyor abi?
Dünya Epikler Günü mü?
Full epic gidiyoruz yalnız.
Geliyor mu lan? Arda için deyip bozalım, 77'lik oyuncu gelsin.
Pas abi.
Güzel.
Oo.
Güzel. Çerni. Ensar için. Ensar'ım.
İyi güzel.
Of.
Güzel.
Güzel geldi güzel.
Baybar sol orta saha sende.
Anlaşıldı.
Abi.
Güzel güzel. Oğlum kötü değiliz ha. Çok iyiyiz ha.
Sıkıntı yok.
Bu videoyu beğenen kaliteli adamlar için diyoruz. Haydi.
Neler diyorsun abi?
Abi Kick'teki kaliteli takipçilerim için.
Geliyor.
Kick çıkar mısınız?
Patladı. Kick patladı.
Kick gider misiniz? 76 yok. Benim için lan. Abi şunu yapamıyorsan, 96 Davinson Sanchez getiremiyorsan geçmeyeceksin abi ya, yakışmadı abi. Gönder abi yaşını.
Oy, Van der Sar geldi ama Martinez.
Güzel.
Oğlum çok iyiyiz şu an.
Remzi abi dur. Remzi abi dur. Benim için en ortadan açsana.
Şura mı?
Hayır diğer taraf. Git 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 git. Git. Ha, bura.
Nasıl buldun bunu oradan ya?
Abi James Rodriguez zamanın en iyi topçularından. Ronaldo'ya iyi asist yapıyor.
Hocam chat'ime bir şans daha verdim. Chat.
No Mendes.
Varsınız. Kendi hatanızı telafi ettiniz. Haydi bir daha bir daha. Ne diyorsun?
O ne lan?
Oğlum Kompany de var, Göbek de var. Şimdi 95'lik bir oyuncu var. 96 93.
96.
Kalede Kompany var. 96'lık ablayı alsak MOO sağ orta saha Santfor. Çerni'nin yerine attım bu bacıyı. Ne diyorsunuz chat? Kompany kaleci kankam.
Aldık.
Pes kitlesi şaşkın.
<laughs>
Abi Gravenberch Dos oynuyor, Göbek oynuyor da 95 96'lıklar var zaten. Ablamı aldım çıktım. Çerni'ye hayırlı işler diledim. 95 abi. Çok güzel. Haydi geliyor mu lan rekor?
Geldi.
Abi geliyor geliyor abi geliyor.
Play ayla sağ bek sol bek.
Çok iyi.
Şu bacım hiçbir işe yaramıyor. Sağ orta sahada bu oynuyor. Sağ kanatta da oynuyormuş. Burada şey de var. Bunu aldım. Belki Ronaldinho yerine takas da olabilir. Sol orta saha yok. Kimyayı çok mahvettik. Kimyayı ellemedik. Dursun. Şu Garrincha'nın yerinde ne diyor? İkon kimyasını düşürecek. Yanlış yaptık. Bacının yerini aldık. Dur. Abi şöyle yaptım. Şimdilik dursun hele. Arnay'ına bakacağız. Şimdi öyle kimya düşüyor. Kimyayı çözeriz çözeriz. Kimya kolay. Ne diyorsun lan?
Oo,
Oha!
Foden var.
Oha!
Ebili var. Meo. Foden'umu çektim gittim.
Abi.
Geliyor mu lan yoksa?
Geliyor abi.
Abi geliyor bu arada. Net gelir bu arada.
Oğlum yedeklerim çok iyi.
geliyor.
Haydi. Haydi geliyor mu? Çok güzel.
Aha.
94. Orada oynuyor. Orada oynuyor. Tamam. Güzel güzel. Yedeklerin de iyi olması güzel. Abi başaracağız mı lan?
Abi geliyoruz.
Shearer. Abi, olur olur abi, en kötüsü bu olsun ya. Haydi gönder, yapıştır bize.
Şimdi en iyilerinden haydi.
Ne diyorsun?
Yuh.
Abi.
Sava geldi.
Gel. Hadi gel. Hadi gel.
Ronaldinho'nun yerine attım. Kimya geldi mi? Yok. 96'lık şu gitti. 33 tamam. Abi son 4. Oluyor mu lan? Oluyor mu? Nazarlık. Moral bozmaya gerek yok.
Ya.
Nazar, nazar çıktı abi.
İkinci kart.
Aynen.
Haydi. Ver abi, güzel bir şey ver.
Bunu da verdi. Verdi bile abi.
Ne diyorsun?
Of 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 of.
Oh.
97'lik abla geldi.
Çok kritik.
Abi şöyle yaptım da kimyaya bakacağım bir bakacağım. Bentancur'un yerine göbeğimiz de. Tamam tamam, kimyayı her türlü oynatıyorum, bekle. Geliyor mu lan?
Gelecek abi.
Ne diyorsun?
Abi abi bu ne?
Oh.
Bu ne?
Patlattı.
Bunda da at çekip gidelim.
Ah be dur. Şimdi 94'e düştü bu. Ben bununla oynaşacağım.
Aa,
Dur dur dur, daha var beyler. Ah demeyin.
95'teyiz şu an. 96'lık bacımı aldım, buraya attım da kimya 3 düşürüyor. Gerek yok. Lan 32 kimya, 33'e çekerim ben bu kimyayı. Lan hadi lan. Şu 84'lük ablam da var daha. Daha 94'lükler var içeride. Haydi lan 196 geliyor mu lan? Aa 96'lık var daha burada.
Abi 95 oldu hadi.
Haydi lan. Yapma lan. Şimdi TD ile artmıyor arkadaşlar. Öncelikle onu bir unutun. Şimdi deniyorum. 95 orada, 95 santifor. Sol kanat oynuyor. O da sol kanat oynuyor. Kimya 2. Oynamıyor. Sağ kanata çekeceğim bacı nerede? Sol kanat, sağ orta saha. Nerede o abla lan? Kimya 2 düşürdük ama. Ablayı sağ kanat al. Aldım, sağ orta sahayı aldım. Sağ kanat oynamıyor. Sol orta saha, sol bek MDO oynuyor. Ronaldinho orada 97. Sol orta saha, sol kanat. Garrincha'nın yerine adam çekebiliyor muyum? Sağ kanata bir tane adam alırsam. Bunu sağ orta sahaya aldım. Bunu sağ kanata alamıyorum. Baksana sol kanat, sol bek. Kimyayı çok düşürüyoruz böyle. İnanılmaz kimya düştü dayı böyle. Garrincha'yı değiştirdik, kimya inanılmaz değişti. Gittikçe kimyayı düşürüyoruz ya. Böyle olmuyor. Sova'yı sol kanata alsak. Kimya eksikliği kimde var abi? Bentancur'da kimya eksikliği var. Kim göbek oynar burada? Tekte mi kaldı ya? Şaka maka tekte mi kaldı şimdi? Allah kahretmesin ya. Nasıl tekte kaldı ya? Peki Ronaldo'yu buraya alıp Sova'yı... Sova zaten 96'da Sova. Bunu da şöyle yaptım. Her şeyi deniyorum. Vallahi her şeyi deniyorum. Abi T de önemli değil. Bunu 2 senedir yapıyoruz ya. Yedeklerin hepsini 96'ya çeviriyorum. Belki faydası olur diye. Yedeklerin hepsini 96 yaptım. Olmuyor. Ne yaparsam yapayım olmuyor. Lan çok inanmıştım be.
Başladık. İyi de götürüyorduk. Fakat aniden bir şey oldu.
Çok ucunda kaldık be. Nuno Mendes kimle değişim kardeşim? Stoper oynayacak bir tane daha adam yok. Bir tane daha adam yok. Valla Zidane'a dokunsan da dokunmasan da o iş boş oluyor yani. İmkanı yok. Son şu kaldı denemediğimiz. Abi yedeklerin hepsini yükselttik, gene bu kaldı. Hepsini yükselttik, gene böyle kaldı. NT. 95.9 falandır yani, dediğin gibi büyük ihtimalle öyledir. Kimyayı her türlü çözerdim. Şu an rekor kıramadığım için yani çözmeye de uğraşmadım açıkçası. Eski rekor geldi. <laughs> Çok ucunda kaldı.
Kadro çok mükemmel ya.
Hocam son denemedeyiz. Kahrolduk ya. İlk defa bu kadar kahroldum 196 denerken. Oynat bakalım. Hocam imkansız bir şey yaşadık az önce. Devam. Son deneme. MDO'luya karşıyım ekip. Beyler.
Gene aynı diziliş midir?
abi 5-4-1 denesek mi?
Çok sıcağım. Denemem kral. 3 stoperi neremden çıkarayım?
Güzel.
Ben bu hikayeyi biliyorum Arda. Arda.
Bu bir yerden tanıdık.
Arda nerede lan, öldü mü?
Abi sesim geliyor mu?
Bak. Şimdi geldi.
He.
Heh geldi.
Abi ben bu hikayeyi cidden bir yerden hatırlıyorum.
Abi çok iyi başlıyoruz, haydi. Arda sus lan.
Abi
Tamam.
Haydi göbek Ensar Baba için.
neredeysen geri dön.
Uf.
Aldık.
Of, çok iyi, güzel.
Baybars.
Geldi bile abi para. Yani.
Arda Baba için açar mısın?
Açtım. Ya git, çocuk git ya buradan. Rüyana bamba girsin inşallah. Chat için. Chat için, şerefli chat için. Ya siz chat nasıl insanlarsınız var ya. Size gerçekten çok aşığım ya. Hocam.
Estağfurullah. Geren.
Bu videoyu beğenen Goatlar için. Ya abi benim kitlem o like'ı attı attı. Arda'nın iki pisliğini temizlersek <laughs> rekor geliyor.
<laughs>
Arda deyince gene sarıya dönüyorum. Adamın adı bile uğursuz. Lammers geldi. Abi 4 tane pisliğimiz var. Haydi. Ne diyorsun? Sağ bek, sağ orta sağ, göbek. Baba. Güzel. Şu iki sarıyı, bir de Marchisio'yu. Yakışıklı ama yalancı. Bak Arda sustu, 2 dakikada pisliği nasıl temizledim gördünüz mü?
Abi ben konuşmuyorum.
Hemen ağza geldi cümle izle. Helal lan.
Al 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 al.
Güzel.
Hocam 3-3 pislik temizleme operasyonu.
Geliyor.
Haydi. Ne diyorsun?
Güzel.
James'in karısını attılar.
Abi herkes 96 orada ama. Ne yapacağız? Santrfor'a mı çekeceğiz?
Yani.
Şöyle bir şey düşündüm. Şu an 195'lerde kimya bir şekilde çözeriz. Gönder abi. Elini korkak alıştırma. Reisim Marchisio. Hoşça kal. Chat. Sizin için chat. Her şey sizin için. Haydi. Ne diyor?
Allah Allah.
Sol kanat. Sol kanata kadar oynuyor. Yanlış yaptım elimin ayarını.
Yanlış mı aldın?
Evet.
Yok yok, doğru oyuncu aldım da.
Ondan değiştirdim.
Ha.
Chat. Haydi akıyor maşallah maşallah. Geliyor mu rekor?
Geldi mi?
İyi iyi.
Haydi gönder abi. Lütfen güzel kartlar.
Bu sefer güzel bir şey.
Diallo. Bizim şimdi kalecimiz var sıkıntı. Ve gerisinin hepsi yedek olsa da yeterli. 96 artı ve kaleci. Orsolini iyidir abi.
96.
İyidir. Kimya mimya hoplatır bir şeyler yapar mı abi Orsolini babam? Eksi bir kimya verdi. Sağ kanatta oynuyormuş. Canni yerine o da eksi bir kimya. Biz Bacılar'dan devam o zaman.
Bacı kardeşiz biz abi.
Haydi haydi haydi. Turam.
Zaten bu adamı PES'te de seviyordum ben.
Abi en iyisi 32 verdi buraya, buraya 31 verdi. Gol bile geç. Abi üçlü bozacak yazanlar var. Üçlüyle sabahtan beri girdiğimiz rekorları görüyorsunuz değil mi? Şu an mükemmel bir kadroya sahibiz. Şu an rekor neredeyse kırabiliriz. 2.96'ya belki 97'ye kırarız yani. Üçlü adamdır. Haydi. Oy. Ne diyor? Ne diyor? Yüksek overall. Okey.
Hadi şuradan da at.
Allah 96 97 ne olur be, ne olur be.
Ver hadi.
Aa! Daha az önce 94'e düşmüştü yapmadan önce. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyoruz. Allah'ım Rabbim 83'lüğü attık. Haydi be Orsolini. Lan oğlum hadi lan. Lan hadi lan.
Bu sefer oldu.
Hadi lan olmadı mı? Şu. Ah! Ah!
Abi.
Vallahi kart türü mart türü bir işe yarar mı diye düşünüyorum şöyle. Abi neydi eksikliğimiz var kimyada, kim hatalı? Kaleden patladık. Kale iyi olsa olurdu var ya.
O da şansa çıkmadı abi.
Kimya bile tamam. Kimya bile tamam. Kimya bile tamam. Abi sol beki kaleye atsan 96'yı bulur diyorsun da kimyayı mahvediyorsun, sen farkında mısın? Yani hala aynı şeyi diretiyorsun Osman'ım da 96'yı da bulmadı yani. Abi ya bunu yaşayamam ya. Vallahi bunu yaşayamam ya. Ronaldinho'yu aldım, şuraya attım. Tamam mı? 96 oğlum, yedeklerin hepsi 96 lan. Ya şurada var ya. Hepsini 96 yapıyorum. Belki işe yarar diye. Şu 97'liği getirdim.
Tık yok tık.
Ne yaparsam olmuyor. Olmuyor eskisi gibi. Güldürmüyor, ağlatmıyor. Ben niye? Hocam bu video imkansız bir video. Başımıza gelen çok imkansız bir olay. İkisinde de 195.9'da kaldık yani. Öyle böyle değil. Kalecim bir tane 96-97 olsa kaleci belki olurdu. Onun dışında hiçbir şey yok. Yani kaleci 92 olabilirdi. Şuradan bir 90'lık gelebilirdi. 83'lük 90 üstü olabilirdi. Çok sınırda kaldık. O rekor gelecek inşallah. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.